Daha önce Gündüzbey, Kiltepe, eski Yeşilyurt çırmıktı bölgesi, Çarmuzlu Kaynarca bölgesinde başlatmış olduğumuz meydan düzenleme, sokak sağlıklaştırma çalışmalarını şu anda ekibimiz eski Yakınca Kileyik bölgesinde devam ettiriyorlar. Özellikle tarihi değerlerimizin korunması, yaklaşık 500-600 yıldır bu bölgede yaşayan hemşerilerimizin bu kültürünün yaşatılması, buradaki tarihi tescilli olan evlerin, konakların, yaşamış oldukları mekanların korunması açısından özellikle restorasyona çok büyük önem veriyoruz. Bu anlamda da eski Yeşilyurt bölgesinde yapmış olduğumuz Lezzet Caddesi, sokak restorasyonu ve o bölgede oluşturulan müzelerle ilgili gerçekten halkımızdan, toplumumuzdan, dışarıdan gelen misafirlerimiz tarafından da çok ciddi geri dönüşümler aldık. Çok ciddi destekler gördük, ilgiler gördük. Bu çalışmalarımızı diğer bölgelerimize de yaymamız gerekiyor. Şu anda Gündüzbey bölgesinde de çalışmamız devam ediyor. İnşallah Banazı, Konak bölgesinde de yine benzer çalışmalarımız devam edecek. Emeği geçenlere ben çok çok teşekkür ediyorum.